Selamlar. Sizlere çok acayip bir oyun getirdim. Oyuna geçmeden önce Japon korku filmlerini bilir misiniz diye sormak istiyorum. Japonlar korku filmlerinde birinci sıradadır ve çok sıra dışı şeyler yapıyorlar ama yani bu söz bulamıyorum anlatmak için. Başlığı inanın ki dikkat çekmek için yazmadım. Bu oyunda gerçekten şeyden kaçıyoruz.
A test of courage that saw even the best.
Ben yine gereksiz konuşuyorum. Ee, buyurun oyuna geçelim. Karşınızda Shirime. Bu İngilizce değil, bir Japon efsanesinin adıdır.
Of these, only one managed to find the truth.
Hikayeye göre bir samuray gece vakti Kyoto yolunda ilerlerken bir adamın ona seslendiğini duyar.
But he was unaware that the act would change his life forever.
Dönüp adama sen kimsin, ne var diye sorar. Ancak adam hiç konuşmaz ve gülerek elbisesini çıkarır ve arkasını döner.
My girlfriend Sharon has been missing for days.
Samuray gördüklerine inanamaz. Adamın poposunda kocaman bir göz vardır.
In her last message, she said she would go out to a test of courage.
Şimdi bu hikayede sözü geçen Shirime'ın çok efsanesi var ancak insanlara hiç zarar vermemiş. Onları korkutup kendisini eğlendirdiği söylenir.
She never
Pekala, şimdi hadi oyuna. Oyunda kız arkadaşımız bu tek göze bakanlar cesaret ödülüne erişiyor diye bir efsane duyuyor ve bize bu cesaret testini yapmaya gidiyorum diye mesaj atıyor.
Sharon has been missing for days. In her last message, she said she would go out
Ve bundan sonra bir daha da yazmıyor. İzini sürüp kız arkadaşımızın arabasını buluyoruz ve ona ait eşyaları inceliyoruz. Onun nerede olabileceğine dair bir ipucu falan.
No sign of her.
Derken bize bahsettiği cesaretin testinin yapıldığı yerin haritasını buluyoruz.
The notes
Oyunun atmosferi, ışık detayları çok güzel yapılmış. Zaten Japon oyunu olunca bunlar hep kaliteli oluyor. Bu ıssız yerde kız arkadaşımızı aramaya başlıyoruz ve yine klasik bir korku oyunu mekaniği olan objeleri bul, yaratıktan kaç dizaynı başlamış oluyor. Oyun sürekli ipucu bulma ile geçiyor. O yüzden videoyu fazla uzun tutup canınızı sıkmak istemiyorum. Sadece önemli yerleri anlatıp gereksiz yerleri keseceğim. Oyunda hemen bir bug ile başlıyoruz. Çünkü haritadaki yere gitmezseniz büyük ihtimal kodsal bir hatadan olması gerekiyor. Yaratığın modeli görünmüyor ve size birisi vuruyor ama siz bunu görmüyorsunuz. 3 darbe alırsanız eğer yakalanıyor ve jumpscare ekranı geliyor ve checkpoint olarak oyuna yeniden başlıyorsunuz. Haritayı takip ettiğimizde kulübe tarzı bir yer buluyoruz ve içeride yaratığın çizilmiş resmi var. Karakterimiz bulduğu bu çizim sonrasında haritada toplam 8 adet buna benzeyen not aramaya başlıyor. Harita sistemi güzel yapılmış. Koca haritada neredeyim diye düşünmüyoruz ve gittiğimiz yöne göre diğer notları arıyoruz. Notları aldığımızda karakterimiz kendince açıklama yapıyor. İşte bu ormanda ne yapıyorum, şu an çok heyecanlıyım falan filan. Biraz daha ilerleyince ayak seslerini işitiyoruz. Diğer korku oyunları gibi kamera efekti veya elimizdeki bir fenerin ya da kameranın bozulması tarzı herhangi bir şey yapılmamış. Bunda ayak sesleri kullanılmış. Eğer yaratık size yakınsa bu ayak sesleri giderek artıyor. Ayrıca sesin geldiği yönde iyi bir kulaklık kullanıyorsanız hemen anlıyorsunuz. Ayrıca korkarım diye sesi kapatırsanız eğer ayak seslerini duyamayacağınız için yaratık sizi hemen yakalayacak. Yapımcı bunu da büyük bir ihtimal düşünmüş olmalı ki sesleri buna göre ayarlamış.
Tamam, yaratık çok korkunç değil biliyorum ama oyunu korkunç yapan şey oynarken yakalanacak mıyım diye strese girmeniz. Notları topladıkça oyunu yapan arkadaşımızın espri seviyesini de görüyoruz. O yüzden ben kelimeleri çok çevirmiyorum. Siz gidip kendiniz araştırıp bakarsınız burada ne yazıyor diye. Pekala, tüm notları bulduğumuzda oyun bize tekrar ilk notu bulduğumuz kulübeye gitmemizi söylüyor. Tabii ki peşimizden yaratık da bizi kovalamaya devam ediyor. Kulübeye girdiğimizde sinematik giriyor ki bu genelde oyunun bittiğini gösteren bir işarettir. Karakterimiz arkasını dönüyor ve burada koca gözlü diyeceğim ben, siz diğerini kullanabilirsiniz. Koca gözlü yaratık bize tam saldıracakken kapıyı kapatıyoruz.
Think.
İçeri girdiğinde bakın inanın burayı anlamadım. Yani oyun boyunca ben böyle bir şey de rast gelmedim. Yani böyle bir ipucu da yoktu ama karakterin elinde göze göz diye bir not var. Bir gidip kaşığı alıyor. Sonra ne yapacağı malum. Daha sonra yaratık geliyor ve yaratığın tam halini görüyorsunuz. Bize yaklaşıp gözümüzü alıyor ve kamera uzaklaşırken karakterimiz kız arkadaşımızın ismini haykırıyor. Durun, işin daha ilginç kısmına geleceğim. Kız arkadaşımız meğersem hep arabanın yanındaymış. Yani arabanın etrafını dolaşsak bulabilecekmişiz aslında. Evet, dediğim gibi Japonları anlamak gerçekten çok zor ve neyse, çok fazla yorum yapmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.